Esselamu Aleyküm kıymetli izleyicilerim. Bu videomuzda Firli duasının nasıl okunması gerektiği konusunu işleyeceğiz. Hep beraber dikkatlice bakarak, yazıya bakarak dinlerseniz daha iyi olur. Allahu Ekber. Rabbena gfirli. Rabbena, oradaki gayn harfi Türkçedeki yumuşak G gibi belli etmemiz lazım. Rabbena gfirli. Bu li mutlaka uzayacak. Rabbena gfirli. Firli. Rabbena gfirli ve li valideyye diye okursak yanlış. Rabbena gfirli ve li valideyye. Veli, vali Türkçedekine benzer kelimeler. Bazıları çünkü veli, vadi, deyye diye telaffuz ediyor. Yanlış. Veli valideyye. Valide zaten Türkçe'de kullanılan bir kelime, ana demek. Valideyye olunca ana baba ikisi birlikte anlaşılır. Veli valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Ve lil müminine ve lil müminine yevme yegumul hisab. En sonunda yine uzatarak duruyoruz. Yevme yegumul hisab. Duaları ve sureleri okurken mutlaka Arapça harflerinden okumaya gayret edin. Eğer bilmiyorsanız, Kur'an okumayı bilmiyorsanız, öğrenme yaşında geçmişseniz, bu sureleri, duaları da mutlaka öğrenmeniz gerekiyorsa, o zaman lütfen dinleyerek, videolardan veya ses kayıtlarından dinleyerek ezberleyin. Kesinlikle ama kesinlikle Türkçe yazılışlarından, Latin alfabesiyle yazılmış olanlarından ezberlemeyin. Çünkü çok büyük yanlışlar oluyor. Latin alfabesiyle Arap alfabesi harfleri birbirine uyuşmuyor. Bazı harfler, bazı harekeler yanlış olacağı için birbirini karşılamıyor kısaca. Bu dualarda, namazda okunan dualar, onun için yanlışsız ezberlemenizde fayda var diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Eğer hala takıldığınız yer varsa tekrar dinlemenizi, ezberlemek için ise 10 tekrarlı ezber videolarımızı ezberleyene kadar tekrar tekrar dinlemenizi, izlemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.